Teknofest'in son gününde Muhammed Bey bizlerle. Kendinizi tanıtıp projenizi anlatır mısınız?
Tabii ki. Merhaba, ben Muhammed Enes Tokgöz. Konya Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi 4. sınıf öğrencisiyim. Teknofest'te birçok farklı alanda yarışmaktayım. Bu da benim kendi bireysel projem. İsterseniz biraz projemden bahsedebilirim. Projem otonom şekilde hareket kabiliyetine sahip. Önünde iki adet sensörü bulunmakta. Bu sensörlerden gelen verileri okuyarak engellere çarpmadan kendi halinde hareket edebilmekte. Aynı zamanda üzerinde bir adet kamera bulunmakta. Bu kamera sayesinde gelen görüntüleri işleyerek nesne ve insan tespiti ve bunları aynı zamanda takip edebilmekte. Bunun yanı sıra üzerinde bir adet de robotik kol bulunmakta. Bu tespit ettiği nesneleri robotik kol yardımıyla alıp kasasında taşıyabilmekte. Projemin ufak bir anlatımı bu kadar.